Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden üç Mart Pazar ve şu anda saatlerimiz akşam dokuz buçuğa doğru geliyor.
Doofenshmirtz Evil Incorporated.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir hepiniz. Öncelikle sesimden ve burun çekişlerimden dolayı şimdiden çok çok özür dilerim. Maalesef hastayım arkadaşlar. Umarım kusura bakmazsınız. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte iki bin yirmi dört M S Ü hakkındaki genel görüşlerimi ve kendimin neler yaptığından falan birazcık bahsedeceğim. Bu videoyu çekmek şu an bir anda aklıma geldi. YouTube'da birinde gördüm, keşfette ve dedim ki ben neden çekmeyeyim? <laughs> Hem de bayağıdır video atamamıştım. Aslında bu sene iki bin yirmi dört M S Ü için çok ümitliydim açıkçası. İyi bir net çıkaracağımı düşünüyordum. Şu anda bakmadım sorulara, hesaplayamadım. Ben, e, Ö S Y M'nin uygulamasından girdim ama soruları göremedim. Ben de bazıları gözüküyor, bazıları gözükmüyordu. Bunu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Birkaç kişi çözmüş ama nereden yapılıyor ben hala öğrenemedim. Cuma günü sanırım Instagram story'e bir şey atmıştım. Instagram'dan gelenler bilir. İşte orada birazcık bana çok fazla M S Ü hakkında sorular geliyordu ve ben de biraz konuşmalı bir story atmıştım. Gayet iyiydim, turp gibiydim. Dedim ki bu sene M S Ü hakkında çok ümitliyim, çok takmıyorum, kendimi deneyeceğim, gireceğim, çıkacağım falan. Ve o kadar güzel şeyler söylüyordum ki nazara normalde inanan bir insan değilim ama yani bu nazar değil de ne arkadaşlar? Cumartesi günü gerçekten çok kötü bir hastalığa yakalandım ve bu bir anda oldu. Yani o yüzden nazardan başka bir şeye bağlayamıyorum şu an. Tüm vücudum tir tir titriyordu, burnum akıyor, başım ağrıyor falan, çok kötüydüm. Bu hastalık M S Ü'de beni bayağı bir etkiledi. Normalde çok etkilemez diye düşünüyordum. Cumartesi günü içmediğim ilaçlar, karışımlar falan hiçbir şey kalmadı ama bilmiyorum, geçiremedim. Bugün sabah erkenden kalktım. Güzel bir kahvaltımı yaptım, çıktım, yetiştim. Hiçbir problem yok. Sınava girmeden önce binanın bahçesinde ilkokul arkadaşlarımla karşılaştım. Sınav anına geldik. Hani sınıfıma gittim. E, gözetmen, ona gösteriyorsunuz ya, yerinizi gösteriyor. Ben de ona gösterdim. Ve bana yerimi gösterdi. Kafamı çevirmemle birlikte oturacağım yerin tam çaprazında eski sevgilim. Onu gördüm. E, birazcık görmemezlikten gelmeye çalıştım. Çünkü çok sinsi bir gülüş atıp kafasını falan çevirdi. Şaka gibiydi. Sonra hemen yanıma da ilkokul arkadaşım ve ortaokul arkadaşım aynı zamanda. O geldi. Bayağı konuştum ama <laughs> geliyoruz M S Ü'ye, merak etmeyin. Ben şöyle ilerledim bu sefer. Normalde hiç böyle bir şey yapmazdım. Direkt Türkçeyi bitirirdim. Sonra matematiğe geçerdim. Sonra sosyal, sonra fen şeklinde yapardım. Bu denemede dedim ki bir yirmi Türkçe çözeyim. Ondan sonra oradan geçtim matematiğe. yirmi matematik falan. Ama bu süreçte ben süreyi kontrol edemedim. Bir hesap kitap yanlışı oldu orada. Sonra matematiği bitirdim. Türkçe'ye döndüm. Türkçeden geri matematiğe geçtim. Baktım yarım saatim kalıyor. Hemen geri sosyale geçtim. Sosyalden fene geçtim falan derken aslında beklediğimin gerçekten çok çok altında bir performans sergiledim. Matematik soruları bence yapılabilir sorulardı. Çok zor sorular değildi. İlk yirmide sıkıntı yaşamadım ama sonraki yirmide birazcık stres, birazcık şey herhalde süreyi düzgün kontrol edemememin sorunu Son yirmi soruyu doğru düzgün çözemedim. Sosyal ve feni bitirdikten sonra, yapabildiğimi yaptıktan sonra yine matematiğe döndüm ve kalan zamanımda aslında doğru düzgün odaklanıp net getirmek yerine böyle bir hataya düştüm. Hatamı da söylüyorum. Soruyu okuyordum. Ee, bakıyorum falan yapmaya çalışıyorum. Sonra olmuyor diyorum. Daha kolay bir soruya geçeyim. Ondan sonra oradan net getireyim falan derken böyle atlaya atlaya hiçbir net getiremeden bir anda süre bitti. Ben de şok oldum açıkçası. Branş branş hani yorumlardan bahsedeyim. Türkçe bence biraz zordu arkadaşlar. Bilmiyorum, kişiden kişiye göre değişir tabii ki ama şıklar falan bence çok karıştırıcı şeylerdi. Twitter'da orada burada gördüğüm bazı şeyleri S S aldım. Bayağı komiğime gitti. Onları da şu an buralara bir yere bırakırım. Gerçekten o sorular neydi öyle yani? Şıklarda çok vakit kaybettim. Farkında olmadan Türkçe'de gerçekten bayağı bir vakit kaybetmişim. Matematik soruları bence dediğim gibi yapılabilir sorulardı ki fen soruları da aynı şekilde. Kimyam zaten bilenler bilir. Gerçekten kötü bir şey olduğu için kimyadan sadece iki soru işaretleyebildim. Sosyale gelecek olursak M S Ü'nün bilenler bilir, daha önce de girenler varsa zaten sosyale hep böyle bir tık zor olur. Direkt bilgi soruları falan olur ki ben tarihten nefret eden birisi olarak normal T Y T denemelerimde yorum soruları olduğu için genelde iyi net getiririm tarihten. İşte dört doğru, beş doğru falan tarih netim genelde iyi gelir. Ama bu denemede, e, direkt bilgi soruları olduğu için yorum sorusu çok azdı sosyal kısmında. Din sorusu direkt sahabe falan sormuş. Yani bilmiyorum ben yani yapamadım soruları. Felsefede işte yok su bilmem nedir, özdür falan filan, beşer, insan şaşar bilmem. <laughs> Yani bilmiyorum, çok saçma sapan sorular vardı. Bayağı vakit kaybettirici şeylerdi açıkçası. Coğrafya bence gayet iyiydi. Yani bu hafta e, coğrafyanın kodlarındaki o M S Ü kampına çalışmam benim çok işime yaradı. Sadece bu M S Ü'de değil, aynı zamanda Özdebir'de falan da gerçekten coğrafyada bir tık ilerlediğimi görebiliyorum, yol kat ettiğimi. Yani genel olarak dediğim gibi Türkçe bence bir tık zordu. Umarım işaretlediklerimin hepsi doğru gelir. Türkçeden iki boşum vardı sadece. Geri kalanlarını işaretledim. Sosyalden galiba beş boşum vardı. Toplam on beş işaretledim. Fenden de aynı şekilde on beş işaretledim. Matematikten de toplamda yirmi soru işaretleyebildim. Yani matematik beni çok üzdü arkadaşlar maalesef ki. Yani dediğim gibi yapılabilir sorular bence vardı bayağı. yirmiden daha fazla işaretlenilebilirdi. Toplamda sanırım seksen sekiz soru falan işaretleyebildim. Hepimiz için hayırlısı olsun. Açıl M S Ü'ye hazırlananların nasıl geçti çok merak ediyorum. İnşallah hepiniz, e, istediğiniz netlere yakalayabilir ve sınavı kazanabilirsiniz diyeyim. Bu benim için dediğim gibi bir deneme gibiydi. Ben o mantıkla girmiştim. Performansımın çok altında bir çaba sarf ettim diyeyim. Hasta olmam beni bayağı etkiledi maalesef ki. Süreyi kontrol edemedim. Keşke hiç işte yirmi yirmi falan hiç o tarz şeylere bulaşmasaydım diyorum. Hep bildiğim gibi yapsam daha iyi olurdu. Bu videoyu da bu saate kalmasının nedeni gerçekten dediğim gibi çok kötü hastaydım.
Ee, oradan geldiğim gibi direkt hani ben yatak döşek yattım maalesef. Sınav sonrası aynı sınıftaymışız. İki tane erkek takipçimle karşılaştım ve e, çok tatlı insanlardı ama keşke daha çok konuşabilseydim. Dediğim gibi sınav bittiği gibi ben koştur koştur lavaboya gittim. Çünkü çok kötüydü burnum falan. Ee, çok kısa konuşabildim. Onlar da beni şu an izliyorlarsa kusura bakmayın lütfen. Çok tatlıydınız. Beni işte keşfetten falan görüyorlarmış, takip ediyorlarmış. Karşılaşmak beni mutlu etti açıkçası. Genel yorumum bu şekilde M S Ü hakkında. Hepimiz için hayırlısı olsun. Dediğim gibi inşallah hepiniz istediğiniz netleri yakalayabilirsiniz. Ee, sınav sonucunuz kötü gelirse hiç üzülmeyin ki benimki kötü gelecek sanırım. İnşallah çok fazla kafaya takmam. Geri kalan bu süreçte artık A Y T basmanın zamanı. A Y T'yi de artık denemelerle, analizlerle, branş denemeleriyle bir şekilde halletmeye çalışacağız. Full A Y T odaklı gitmeyi düşünüyorum. Ne konuştum, ne ettim, güzel bir değerlendirme yapabildim mi? Hiçbir fikrim yok. Sizlerin M S Ü sınavı nasıl geçti? Çok merak ediyorum. O yüzden yorumlara yazarsanız sevinirim. Burada birazcık konuşalım. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Eğer iyi olursam yarın kütüphaneye falan gitmeyi düşünüyorum ve size bir ders çalışma vlogu da yüklerim inşallah. Ama hasta olursam büyük ihtimal yine evde kalacağım. Çünkü hastayken kütüphaneye gitmenin çok bir anlamı yok. Diğer insanları da rahatsız etmeye hiç gerek yok. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.